Kaçış sendromu hastalığıyla mücadele eden, bir yandan da kemik iliğindeki değişim nedeniyle kök hücre tedavisi gören Mehmet Ali Erbil ilk kez ayakta görüntülendi. Yasemin Erbil, babasıyla doğum gününde çekildiği kareyi çok şükür notuyla paylaştı. Kaçış sendromu hastalığı nedeniyle ölümden dönen Mehmet Ali Erbil bir süredir evinde tedavi görüyor. Mehmet Ali Erbil, kızı Yasemin'i doğum gününde yalnız bırakmadı. Hastalık sürecini atlatıp yeniden ayağa kalkan Erbil, kızı Yasemin, eski eşi Nergis Kumbasar ve oğlu Ali ile mutluluk pozu verdi. Mehmet Ali Erbil ilk kez ayağa kalktığı pozu yayınlayarak kızı Yasemin Erbil'in doğum gününü "Bugün benim prensesim doğmuş" notuyla kutladı. Yasemin Erbil de kendi sayfasından çok şükür mesajını yayınladı. Mehmet Ali Erbil'in sağlık durumu ile ilgili son olarak gelen haberlerde ünlü şovmenin yaşadığı sıkıntılardan kurtulmak adına kök hücre tedavisine başladığı duyurulmuştu. Kızı Sezin Erbil sosyal medya hesabından babasının fotoğrafını paylaşıp ve işte her şeyim, çok soruyordunuz, sizin için biraz önce çekilmiş son hali. Ayrıca şimdi söylemiyorum, çok yakında büyük bir sürpriz var notunu düşmüştü.